Eşek arısıyla mücadele arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi daha 2 dakika önce kattım. Bir tane, iki tane hemen yakalandı. Fare yapıştırıcı var. Üzerlerine tavuk ciğeri, biraz da balık parçaları attım. Bakın kovanları rahatsız ediyor arkadaşlar. Arılar çalışmıyor. Öyle baskı altına alıyorlar ki. Bakın. Bir tane de emlik buraya koydum. Yeniledim arkadaşlar. Bu üçüncü. İki tanesi yeni yakalanmış arkadaşlar. Bundan öncekiler, bunlar çok yoğun olmuş artık. Tutunacak yerler kalmamış. Bunları kaldırdım. Yine de atmayın, birkaç parça balık parçası koydum üzerine. Tekrar kovanların arasına koydum. Kovanları çalıştırmıyorlar arkadaşlar bu kırmızı eşek arıları. Şurada destekleme kovan var. Bunlar da zayıf olduğu için tamamen daralttım bunların girişlerini. Şu birinci kovan zaten içeriden bayağı katliam yapmışlar arkadaşlar. Bakın arılar hiç çalışmıyor. Evet. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bugün 20 Ağustos 2021. Bakın. Kovanlara şöyle yuvaların ağzına kadar geliyor. Bakın. Oraya konmuş. Oradan arı almaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar. Bir tane daha geldi. Heh. Biri buradan tekrar geldi. Zaten konarsa hemen yakalanıyor arkadaşlar. Evet. Heh. Bir tanesi canlı yayında yakalanmış oldu. Arkadaşlar. Üçüncü oldu. Bir tane daha geliyor. O da yanaşıyor arkadaşlar bak. Evet. Bunlar zaten bastıkça daha çok batıyorlar. Yapışıyorlar. Evet.
Ha. Kurtuldu arkadaşlar bakın. Yukarıya doğru çıkıyor. Aha. Uçtu gitti bir tanesi. Evet. Bunların içerisine de sarı gazoz koymuştum, Fanta. Fazla yakalanan olmamış. İçerisine balık parçası attım tekrar. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu kovanları da buradan taşıyamıyorum. Bunlar sabit kovanlarım arkadaşlar. Köpükten yaptığım kovanlar bunun dışı kaplama, içi de kaplama. Köpük kovanlar bu. Şu öndeki kovanın bir tanesi. Şu en dıştakini zaten eşek arıları tamamen bunu söndürmüş. Evet. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese Allah kolaylık versin.